Keanu Reeves sadece oyunculuğuyla değil, insanlığıyla da hayran bırakıyor. Kanserle mücadele eden kız kardeşi için servetini harcadı. Çocuk hastaneleri ve kanser araştırmalarına destek için isimsiz bir vakıf kurdu. Hatta bu vakıf için adımı taşımasın, sadece işler yürüsün diyecek kadar alçak gönüllüydü. Matrix'ten kazandığı yaklaşık kırk milyon dolardan feragat ederek görsel efekt ve kostüm ekiplerinin daha fazla prim almasını sağladı. Sette maddi sıkıntı yaşayan bir çalışana sessizce yirmi bin dolar yardım etti. Matrix dublörlerine teşekkür için Harley Davidson motorlar hediye etti. Keanu sessizdi ama yaptıkları her zaman insanlık dersi gibiydi. Ve bir programda ona şu soru soruldu. Öldükten sonra ne olacağını düşünüyorsun? Ve Keanu'nun cevabı sadece şuydu. Bizi seven insanlar özleyecek. Bu dünyada özlenecek insanlardan biri varsa o da kesinlikle Keanu Reeves olacaktır.